Bravo Sait, sen var mükemmel futbolcu olmak.
Önemli olan takımda oynamak. Ne zaman oynarım?
Var daha zaman, var daha sen pişmek.
Piştim pişeceğim kadar. Kazan dibi mi olacağız?
Önce futbolcularla antrenman yapmak, sonra var ben sana lisans çıkartmak.
Aferin.
Kim bu yeni çocuk?
Kerkine Sevim'in nişanlısı Sait.
Öyle mi?
Thompson kaç aydır özel olarak çalıştırıyor.
Topa çok iyi vuruyor.
Hı hı, çok iyi vurur.
Bu bizim Sait değil mi?
<laughs> Thompson iyice bunadı.
iki yüz otuz dördüncü büyük randevu. Kartallar Cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için Cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye, Mehmet Ekşi'nin ileriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu fakat Kartallar bütün güçleriyle maça atılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out. Yakından out. Kartallar ilk fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomların golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar bir sıfır galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Bütün güçleriyle Cimbom kalesine akın üstüne akın tazeliyorlar.
Hay Allah kahretsin beceriksizler!
Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi? Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor. Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Akif çabucak e, çabucak yerden
Kartal Spor dökülüyor.
Berabere de kalsalar, haftaya biz Kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz.
verdi. Necdet, Serdar orta, ortada paslaşıyorlar. Kemal, Ömer sağ açık yerinden Serdar'a vermek istedi. Veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor. Ortalıyor, ortalıyor. Cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih çabuk ve ileriye pasını verdi.
Hadi, hadi!
Dökülüyorlar hocam.
Şimdi top Mustafa'da.
Bunlar yok futbolcu.
Mustafa Ömer'le paslaşarak E, Kartal
Ben varım, beni sok oyuna.
Eh.
Kartalların ileriye uzattığı topta e, yine Fatih indirerek sol açık noktasına doğru yuvarladı.
Hadi Ömer koş, yok uyumak, var oynamak.
Mustafa'da Mustafa Ömer'le paslaşıyor.
Ben gece iyi uyudum. Beni çıkart, hiç değilse oturacağıma koşarım.
Artık maçın son dakikaları yaklaştı.
Hadi be hoca, ne olur.
Maçın bitmesine yedi dakika var.
Sen var şimdi oturmak.
E, Kartallar e, Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar.
Haydi!
Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar. Bir korner atışı. Korner ortalığı karıştırdı. İleriye uzattığı topta fakat Eser Eser
Yok becermek bunlar.
Ne olur be hoca, beni sakat et.
Eser rahatlıkla kapıyor. Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar. Cimbomlar Kartal Kartallar Akif.
Yaşa!
Akif'ten Akif'ten Serdar'a.
Altı dakika kaldı. <laughs>
Haydi oynayın be, oynayın!
Serdar'ın ileriye verdiği top yine Akif'e geldi.
Ne olur be hoca.
Akif'ten Necdet'e.
Haydi Sait, sen girmek oyuna, var Thompson kafa dinlemek, haydi soyun!
altı dakika var maçın bitmesine. Maçın bitmesine altı dakika var. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Ee, bakalım kim çıkacak? on iki numarayla Şaban çıkıyor ve yerine Sait giriyor. Şaban çıkıyor, yerine Sait giriyor.
Ah, bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı.
Sait girdi sol açık yerinde. Sait yeni bir oyuncu, yeni bir ümit Kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen çekiyor Sait'te. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Çav ama ne oldu? Sait kendi kalesine doğru gidiyor.
Sait sen gidiyor yanlış taraf, o taraf bizim kale, gitme o taraf, gitme!
Sait kendi kalesine doğru gidiyor. Şaşırdı. Sait şaşırdı. Kendi kalesine doğru gidiyor.
Dur!
Sait, Sait etrafına bakınıyor. Ne yapacağını şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı.
Tut topu, tut!
Topu eline aldı Sait.
Hale bak.
Topu eline aldı ve Cimbomlar bir handbol atışı kazandılar bu şekilde.
<laughs> Maç komediye döndü. <laughs>
Aman Allah'ım!
Sait topu eline aldı kendi kalesine giderken. Ee, şimdi top Serdar'da.
Oh neyse, üç dakika kaldı.
Serdar'dan Akif'e. Akif'ten ileri doğru topa sol içerisinde İleriye doğru verdiler.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. kırk metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! Gol! altı dakika kala Sait Kartal aldı çıkardı. Gol!
Gol! Gol!
Sait attı.
Ne oluyor ya?
Sait attı.
Dur!
Maçın bitmesinde şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine altı dakika kala Kartalları bir bir berabere duruma getirdi.
Durun! Boğuluyorum! Dur lan! Ulan bir gol daha atarsam iki olsun be!
Bu maçta önce Cimbomlar bir sıfır galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı e, ve şimdi maç başladı.
Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık diye neredeyse öldüreceklerdi.
Kemal Muslera
Sait yok durmak, var koşmak, var oynamak, haydi!
Serdar, Serdar Akif'e yerden Necdet'i gördü.
Ne koşması be?
Necdet'ten sola Öner, Öner sağ boş bekliyor.
Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum.
Yine Özer'de. Özer Özer uzattığı yerden Necdet'e.
Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim hatırım için Sait!
Necdet ortadan almak istiyor. Serdar yerinde değil. Serdar yerinde değil. Mehmet Mehmet Ekşi Akif'i gördü.
Ne olur benim hatırım için!
Akif, Akif Erdoğan'la mücadelede.
Hatırın için.
Erdoğan'ı geçti Akif ortalıyor, ortalıyor, ortalıyor.
Peki hocam, tamam.
Cimbom, Cimbom defansı fakat Akif, Akif. İşte ortalanan bir top daha. Akif, tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! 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 Sait son saniyede Kartalların galibiyet golünü çıkardı.
Bu sefer nah yakalarsınız.
Sait bu. iki bir Kartallar galip Cimbomlar karşısında. Böylece Kartallar haftaya oynanacak Spor Kartal Spor maçında şampiyonluk için
O şapşal iki gol atsın, inanamıyorum gözlerime.
Ah ulan!
büyük şansa sahip oldular.
Ah!
Bu Kayarto benim karşımda oynayacaktı ki, belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam.
Şampiyonluk Kartal Spor Kanarya Spor maçında belli olacak. Sait iki gol attı. altı dakikada iki gol çıkardı ve Cimbomları Kartallar mağlup
Ah ulan ah!
Erol Anam bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
ettiler iki bir. Cimbomlar önce bir sıfır.
Tamam Aysel abla, tanış.